Salçalı bir sos yapmışsın.
Şey var, ben onu söyleyeyim.
E,
Konuş.
İçine ne koydun?
zaten inci kokar ya.
Çok hafif bir salça var.
Evet.
Kuzu, <clears throat> kuzu
Karabiber var.
Bir tane karabiber,
Ee, evet.
eti kokar.
Bir de havuç var.
Heh.
Soğan.
havuç var, anladım.
Kuzu etini ne kadar pişirirsen pişer kokusu olur yani.
Salatan da güzel. Salatan da güzel.
Biraz.
Biraz limonla
Ko- kuzu kokmuyor.
Ha.
Kuzu kokmuyor.
güzel.
Yani koku varsa olur.
Sosunla ilgili bir şey var.
Olabilir, doğru.
O belki daha farklı bir sos mu yapman gerekiyordu bilmiyorum ama salatan güzel.
Baharat da varsa.
Ekşisi tadı tuzu yerinde. Eline sağlık canım, verelim. Aa, şimdi bak,
Afiyet olsun.
Ellerine
baklava yufkası içerisinde kadayıf yiyeceğiz kaymak eşliğinde. Kaç gündür tatlılarla ilgili çok öyle aman aman bir sonuç göremedik.
Tatlıların şansı yok.
Evet, dün biraz yedik ama tatlı.
Evet.
Şansı yok. Dün tatlısı güzel olmuştu.
Dünkü fena değildi, evet.
Da şeydi.
Dün biraz yedik.
Basitti yani, zor değildi.
Basit de, de yani şimdi iki gündür yemedik. Yani benimkinden de
Üç gün üst üste aynı tatlılar geldi.
Biraz muhallebilerden dolayı benzer tatlılardı.
He. He, doğru. Hep aynı birbirine benziyordu hepsi.
Benimki güzeldi vallahi tatlım.
Birisini yiyemedik. Aslında senin tadın güzeldi, şeker az.
Seninki belki daha güzel olabilir, gözüme bakma benim hemen donudu yiyemedik.
Onu hiç yiyemedik.
Ben de tatlıma güzel dedim.
Gözüme bakma diyor.
Bir şey demiyorum ben.
Vallahi bana
Hani.
Hemen sana dikildi bakıyor.
bir bakma baktı. Aynen öyle.
Yok öyle bir tatlı yok öyle bir diyorsun tatlıma güzel demedi.
Yarın sen öyle oturacaksın, ben böyle oturacağım.
Tatlın güzel idi.
<laughs> Sen yarın kaç çapraz oturacaksın.
Tatlın güzel. Evet.
Beni korkutuyorsun.
Yok canım, niye korkasın?
Vallahi hemen bana bakıyor.
Estağfurullah. Öyle öyle ede, şey edecek.
<laughs> Al canım benim.
İyiye iyi köz, sen de sen de söyle yanlışımızı, hatamızı.
Eline sağlık.
Mesela gelinimin gelinimin bir tatmadın, tatsaydın tatlısından anlayardın.
Ne yanlış hata olacak, bir burada gevezelik kırkır şamata. E dedim ya işte donudu bakamadık dedim.
Beğendi mi beğenmediler. E, çünkü patlıcan közlemesinde bir sıkıntı oldu. Başta da belliydi zaten. Pilavımı diri buldular ama pirinçle alakalı. Hatta ben pilava sonradan da su ekledim. Normalde pilava su eklenmemesi gerekiyor ama ben diri olduğu için tekrar ekledim. Yine de diri olmuş. Tadını tuzunu beğendiler. Etimi de beğendiler. Sadece Zuhal Hanım sosunda ufak tefek bir sıkıntı var dedi ama çözemedik ne olduğunu. Onun haricinde iyiydi.
Kuzu incinin e, biz kuzu incini çok güzel kızartarız. Yağını güzel tökeriz. Bu sofu, sohu hiç olmamıştı. Tadı değişik olmuştu. Ben gene onun puanını kırmadım ona. Bademli pilavı da kuruydu. Pilav yarısı pişmişti, yarısı pişmemişti. Ağzında pirinçler tık tık ediyordu. Gelinlerin içinde en hamaratlı gelin benim idi. Arka arkaya getiriyordu.
Aa,
Gecikti bak. Bir sefer gecikti ilk serviste. Ben suçumu alıyorum. İlk serviste da ilk servis arasında, çorbanın
çorbada mıydı? Ha, ara yemekte.
Ara yemekte.
arasında biraz bekledik
İçli köfte kızartmış.
Ara yemek he.
yani hepimiz konuştuk. Ama böyle aralı dün de üç defa bekledik. Bugün de ikinci oldu.
En iyi servis, en iyi şey benim gelinimdeydi diyor.
En iyi.
Çavuş dedikleri teyze ekşi buldu. Onun haricinde diğer bütün kayınvalideler salatamı beğendi. Zuhal Hanım da beğendi. Baklavalı yufkada kadayıf sarma.
Tatlım yanmadı da içindeki şey çok boşaldığı için böyle şey duruyor. Kendini salmış <laughs> duruyor. Aslında yanmadı tatlım. Kızarması gerektiği gibi kızardı.
Şimdi senin senin sen de konuş, ben sana konuşma
Yani hep benim gelinim, hep benim gelinim. Bizimkiler de gelin yani. Bizimkiler de bize güzeldir.
E tamam senin masan
demiyorum. Konuştu, konuştuğun için bana dört verdin, on, dokuz puanın yerine, sekiz puanın yerine.
Ama ona bakarsan siz hepiniz bana dört verdiniz.
Ama ben ne yapayım? Yemeği öyle. Aha ben bu yemeğin benden ayrı burada kaçı puan veriyor? Onlar da aynı. Pişmeyen pilava ben nasıl diyeyim pişti? Benim eriştem hafif kurumuştu dediniz, kurudu.
Pişmeyen pilav mı vardı?
Mesela tatlım gelmedi dediniz, dondu.
Pişmeyen pilav var mıydı?
E ben ona nasıl diyeyim? Tatlı donmuş. Tamam donmuş, yemezsin. Yani o e, sen küfteyi kupkuru kurutmuş küfte do,
Sen öyleyken bize hala iyi dediniz ama.
Tamam da ablacığım her gün durmadı iki gündür benim gelin benim gelin benim gelin ben.
taş gibi. Kapkara, bir de rengi bile yoktu. Ama ben hakkını yediler.
E ben de o zaman diyeyim ki benim gelin benim gelin.
Ha, savunarım. Sen de savun.
Onuku da gelin onuku da gelin.
Senin valla dolu dolu puanını aldılar. Bak hatta o da verdi, haksızlık etti. Bu da verdi.
Ya niye haksızlık etti derken bu nasıl söz?
Hepsi verdi. Altı, altı puan dolu dolu.
Bu nasıl söz yani?
Gülüm benim. Altı puan.
Seninki de altı puan, bende ne eksiğin var?
Vallahi yok. Ben benimkinin e, yemekleri güzel.
E sen de altı verdin, onlara diyorsun fazla verdin.
Allah. Heh, he, ona.
Ama ben daha fazla fazla verdim yani.
Sana fazladan gelmiş o altılar.
Ha, fazladan puanlar
dolu dolu.
O zaman ben burada yaptım, bana altı geldi.
geldi. Bana beş verdi. Bir de hatta bana diyor ki ben mumlar yokmuş falan yok. Gelinime kusur bulmak için araştırdınız.
Beş verdim ama ben senin tatlını yiyemedim. Onun için beş verdim.
Araştırdınız. Ben, ama yok öyle değil.
Bunun tatlısını yedim. Bak aç dedim sana.
Sen bak gözünün önünde hani görmüyorsun, ta şardağında ivezi görüyorsun.
He. Sen hep kendini görüyorsun.
Ya gözümün önü.
Sen o dört verdi, dört verdin, ben altı verdim, altı verdin. Senin bize neyin geçti?
Ya bir şeyim geçmedi ama dolu dolu verdim.
Teyzeciğim.
Teyze biraz da tatlı yesen, bırak boş ver.
Dolu dolu verdim deme işte.
Biraz tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Teyze sen tatlı ye diyor Yeter Hanım da.
Ha, <laughs> ne diyeyim artık?
Gülbeyaz boş boş verdi.
Biraz tatlı yiyelim, tatlı konuşalım artık.
Evet tatlılar geldi.
Vallahi tatlı da yiyelim, tatlı da konuşalım ama haksızlığa hiç gel gelmem.
E, hepimiz gelmek haksızlığa canım.
Tansiyonun çıkacak.
Evet, yola çıkar tansiyonum yükselir, oradan bir bardak su
Senin benim gelin, benim gelin, benim gelin, benim gelin.
Yani
Bu
verersiniz.
veririz de yani tansiyonun çıkmasın.
gelin nasıl bir gelinmiş?
Vallahi.
Bırak boş ver. Sonuçta buraya katıldık yani.
Evet, hepsi farklı ama e,
Bu da bir şeydir yani. Zuhal Hanım'ı gördük.
Teşekkür ederim.
yemeğine göre, herkes
Sağ olun.
Yani sizi görmek
Bil mukabele
yemeğine göre veriyor.
bile bir şereftir
eksik olmayın.
Buraya puan için gelmiyoruz.
bizim için. Herkese kısmet
Eksik ol.
Yemek için geliyoruz.
olmak yani
Çok teşekkür
Yemeği tadıp,
sizi görmek gerçekten.
ederim. Sağ ol. Eksik olma Yeter Hanımcığım. Ben de aynı şekilde mutluyum.
yemeğini tadıp e, ona göre e, puan veriyoruz. Yoksa ben kafama göre on puan vereyim, beş puan vereyim, o öyle olmaz. Allah hakkı verir.
Doğru ya, on puan diye bir puan var değil mi? Be hey hey.
Sen şimdi kafana göre bana o zaman on puan vereceksin.
Evet.
Heh.
Madem öyleyse ona göre on puan vereceksin.
Kafama göre veremem. Yemeğini tadaram. Sen sükut durur böyle içten içten
Dürüst. Eğer
Dur diyor.
insanları iğneliyirsen.
doğruysan dürüst. Hayır. Eğer doğruysan dürüstsen on puan vereceksin.
Dün ben on sefer uyardın ki puan, sen niye konuşuyorsun?
Madem ki öyle.
Ben senden emir alıp konuşacak değilim.
Hayır hayır sen durmadan tatlı
Estağfurullah.
Değilim senden emir.
tatlı diyorsun da onun için değil.
Herkesin kişiliği kendine.
Hadi gelin hanım.
Sen bana beş beş verdin diye dedim ben.
Hayır.
Yoksa başka bir şey demedim.
Hayır yok. Dün bana on defa dedin sen niye eleştiriyorsun?
Sen durmadan bana dersin tatlı az verdin az verdin.
Niye diyorsun?
Ben de dedim ki benim sofram değil başkasının sofrası.
Tabii az verdin.
Benim gelinime de hiç kimse gelemez. Gelinimi çok da seviyorum. Çok da kendime göre güzel.
Herkesin ke- gelini kendine.
Hep benim gelinim. Ben de diyeyim ki o zaman hep benim gelinim. Ayıp ya. Herkesin gelini herkese ya. Ben geleyim benim gelinim şöyle, benim gelinim böyle böyle. E seninki sana, benimki de bana ama onu dile getirmenin bir anlamı yok. Hep benim, hep benim. Senden başka dört tane daha kaynana var yani. Ha, yetti zaten, o patlattı beni.
Benim gelinim, benim gelinim. En iyi benim gelinim yaptı. Eee, kendiler, kendi vicdanlarına bıraktım. Benim gelinimin puanı o değildi yani.